Arkadaşlar hepinize bu arada bu hesap alt hesap, yani daha yeni açtım. Yani yeni aç, yeni de açmadım. Uzun zamandır oynamıyorum. Evet, kupa kasacağız birazcık Crow'la beraber. Eğer bu videoya üç like gelirse ikinci parti gelecek. Hemen şu şeyde gelelim. Hmm. Knockout. Knockout oynayalım. Evet. İlk maçımıza girdik. Karşımızda Colt, Stu ve Brock var. Yani bence kazanabiliriz.
<laughs> Wow, so much heat.
Öl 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 öl. Ya adam öldürdü. Stu, Stu'yu aldı. Ya.
Nice piece of work.
Basitti.
I'm the boss of bosses. <laughs> Wow, so much heat.
Brock, Brock, öl Brock. Ulti, ulti oldu. Evet, kazandık. Büyük ihtimalle üç kill aldım. üç veya evet ikiymiş. üç değilmiş. Tekrar aynı diyeceğim. Ee, bu arada e, hedefimiz üç bin kupa olsun. İlk yani üç videoda, ama üç video olursa yok. Yani hedefimiz üç bin olsun. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Normal, normal hesaptan da kasarız. Yakında Pas ve Boss'la normal hesabımda oynadığım bir video gelecek. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Linke bırakırım. Linki bırakırım. <laughs> Linki bırakırım. O bunu duvarın arkasına geçebiliyor mu? Aa, geçebiliyor mu? Bilmiyorum. O zaman ben buradan duvar arkasını yapabilirim. Duvar arkasını yapabilirim. Ben yaklaşamam. Gel şuraya gel. Adam bunlara demiş ama. Evet, vurdu. <laughs> Öl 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 öl. Niye bastın? Öldü. Evet, kazandık ilk turu. Evet, kesinlikle diğer takım arkadaşlarım çok iş yaptı. Birazcık yardımcı olsaydınız keşke yani. Yoksa ne yaptınız? Tamam, abartmayın. O kadar da değil. Buna ben alacağım. Ya onu da almadım. Oo, yıldız oyuncu. on beş görev var maşallah maşallah. Yine tekrar oyna. iki bin iki yüz on altı kupa olmuşum.
Bu arada galiba yanlış hatırlamıyorsam bu hesapta İblis Gaz çıktı. İlk şey, ilk ne onun adı? Hmm. Şeytan Star Drop, ha, aklıma gelmedi adı. Bundan. O ölecek, öldü. Çok kötü oldu. Aa, adam üç v bir atamaz, atamaz ki. Ölecek. Ölecek. Ya oto-, otomatik basıyor adam. Öldü. Öldü öldü. Boşuna uğraşma, öldün zaten. Öldün abicim, öldün. <laughs> Belli nereye sıkıyor? Evet, öldü. Daha Poco'nun bir şey yaptığını görmedim. Ay adam vurdu beni. Direkt bana vurdu. Ö, onu da alın. Onu da alın. <laughs> Yani. Aa, yakındı. Nereye yaptım? Evet, tur kazandık bir bir. Bakalım ne olacak.
Let's settle this beef.
Heh, ulti bastı. Bir de ulti bastı. Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam, öldü. Ben nerede? Belle. Belle mi? Ben mi? Oo, buradaymış. Burada, burada, burada. Tamam. Evet, öldürdüm. Jack ile kaldık. Evet. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Sonunda vurdum. <laughs> Gel artık, kaçma ya. Evet, öldürdüm, öldürdüm. Rahat. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hala on beş görev var. Evet, çıkalım. Hiçbir şey çıkmadı. Yüz mücevher. Tamam. Öf, niye? Dükkanda ne varmış? Hiçbir şey. Kapat. Search. Ha, gaz.
Come on, Spooky.
Aa. Nasıl? Diğer hesapta mıydı? Ha tamam, okey o zaman. Diğer hesaptaydı büyük ihtimalle. Pepsi'nin kostümü bunda yok zaten. Demek ki gelmemiş. Bu. Burada da değil. Tamam, demek ki yok. Kaç? bin dokuz yüz on sekiz.
Aa, iki maç sonra, yani iki maç daha kazanırsam Süper Ender <laughs> Savaşı geliyor. <laughs> Büyük ihtimalle bende büyük Süper Ender karakterler vardı ya. Öyle hatırlıyorum. Tamam, bu maçı kaybettik zaten. Kaybettik, evet.
Don't mess with my crew.
Dedikten sonra umarım kazanırız. Evet. Güzel. Oo, Edgar. üç ve bir mi yani? Tamam, bir, bir gitti. Of. Aslında ulti ileriye atıp kaçabilirdim orada. Neden yapmadım öyle? Belki öldürürüm diye düşündüm de olmadı tabii ki. Bir daha ultimi doldurayım. Aa, Edgar'ın ultisi doldu yine. Heh, tamam, en azından Edgar'ı aldık. Meg gel buraya. Meg Meg Meg. Aa. Gel buraya. Kaçamazsın benden. Öleceksin. Tamam, öldü öldü öldü. Evet, kazandık bir bir.
Nice piece of work. Let's do this.
Hadi come back.
I'm the boss of awesome. Let's settle this beef.
Yine buradan gelecekler. Evet, doğru dedim. Abi iki, iki saniye olmadı ya, niye öldünüz? O, aa! Öldüremezdim ama ya zaten orada. Ama en azından Edgar'ı öldürmüşüm. Heh, görev tamamlanmış. Neyse, tekrar oyna diyelim. Bu arada iki maç değil, üç maç kazanmam gerekiyor şu anda maalesef ki. Evet. üç maç daha kazanınca kazanabilirsem tabi, o da yani. Dog. Dog.
Don't mess with my crew. Let's do this.
Yapalım. Hadi let's do it.
Get out of here. Let's settle this beef.
Tamam, öldürdük.
Hey, watch out!
Birini daha öldürdük. Doğru. Aa, oradaymış. <laughs> Ben nereye gidiyorum? Brock nerede? Evet. Tur kazandık.
Let's do this.
Rahattı. İkinci turu da alırız. Edgar ultiyi boşa attın ya. Ne gerek var bana? Onu öldürdüm. Ha, onu öldüremedim. Evet, rahat rahat kazandık maçta. Evet, tekrar oyna. Hadi Brock, sen de tekrar ver. Evet. Tekrar oyna verdik üçümüz de.
Let's settle this beef. Let's do this.
Oo. Adamlar taramalı. Taramalı mod açtı. Brock. Evet, Brock da öldü.
Let's go.
Rico da var. O zaman taktiksel gitmemiz lazım. Dedikten sonra ölen ben.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Duyacak bizi. Çıkma çıkma çıkma. Ha, tamam. Geldikleri anda. Oo. Yine mi kaybettik ya? Evet, çıkalım en azından. Evet, hoş geldin Griff. <laughs> Griff'i de açtık.
Another day, another dollar.
Gizemli. Kimler? Mortis, Jin, Max. Sizce ne açayım? Hmm. Yani çok sıkıntı. Max, Max seçmeyi düşünüyorum ama Mortis de şimdi. Ama Max seçeceğim. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben şimdilik Max seçeceğim. Evet, o zaman üç like gelirse part iki.